İlk maçımız, o yüzden ilk maçımızda galibiyetle başlamamız lazım arkadaşlar. Loser olmamak lazım. Şimdi Liquinho. Ambrosio Santonja kim ya? Witsel. Ben baskıyı yanlış mı şey yapıyorum? Neyse. Şöyle bir attık. Şöyle bir ara pasını saldık. Zaniolo. Tanıdık birisi. Ha, depar tuşluymuş. Dream League gibi sandım ya. Tekrar. Ben paslı oynarım arkadaşlar. Ee, benim oyun stilim odur yani. Leo Messi. Kalecinin tam üstüne gitti. Kalecinin tam üstüne gitti ya. Son Heung-min. Son Heung-min. Kapamadık orada. Cavani. Topu üste çıkarttı. Cavani baskı yap lan. Bir şey diyeceğim, ben hiçbir şey yapmasam da baskı yapıyormuş. Evet, foul yaptık. Witsel orada foul yaptı. Hiki. Cavani ona baskıya gidiyor. Ambrosio Santonja. Santonya. Son Heung-min. Son Heung-min baskıya gitti yine. Son Heung-min kaptı. Şimdi Son Heung-min ortaya deler mi? Son Heung-min gidemedi. Çok kötü oynuyorum şu an. Hemen fark ettim. Leo Messi kaptı. Leo Messi'ye. Bayılıyorum Leo Messi'ye. Atamadık ama pasımızı. Şu toparlanmamız lazım. Şöyle bir kendimize gelmemiz lazım şu an. Çok kötü oynuyorum şu ana kadar. Witsel çıkart topu. Cavani Messi'ye verdi. Leo. Leo Messi. Leo sonuna kadar bekledi ve attı golü. Hedef tamamlandı. İlk golümüz gol sevinci dedi. Dedik. Bakalım. Messi'ye bedava veriyorlar arkadaşlar bu arada. Messi sekiz numara ne? Gözlerim kanadı. Messi'yi de on numara yapalım. Bir dahaki videoya kadar. Önemli. Şimdi Cavani hemen baskıyla yapacağız. Hemen baskı arkadaşlar. Hiç nefes almasına izin yok. Rakip de maşallah çok iyi. Allah var yani. Cavani dışarı vurdu Cavani. Güvendim lan dedim, abansam atar mı? Atamadı. Başaramadı arkadaşlar. Şimdi Cavani yine yerinde.
Son Heung-min. Son Heung-min kap oğlum. Son Heung-min foul yapma artık ya. Artık foul yapma canım ya. Her hareketimiz foul oluyor. Ben de anlamadım hoca. Sende var ya. Sende bir şeyler var bak. Şimdi son orada değil. Son şurada dursun. Onu biz indiririz diye düşünmekteyim. Albiol indirdi, çok güzel. Şimdi Messi. Şimdi artık tamam. O tuşlara vesaire alıştığıma göre. Cavani offside değilse. Cavani kaleci çıkarttı. Bitiricilik konusunda bazı problemlerimiz var. <laughs> Onları çözmemiz lazım. Şimdi. Hadi. Eriksen. Ha, çiz diyor. Tamam. Tamam dur. Tamam. O da tamam. Tamam, şöyle yaptık. Şöyle açtık. İnşallah güzel bir orta olur ve ön direk olmaz. Son Heung-min. Son baskıya gitti oğlum. Yo, değiştir. Eriksen'le gidelim baskıya. Sol bek Eriksen'imiz var, unutmayalım. Çıktı o top sanırsam, evet. Yani bu adama bir iki üç tane daha atmamız lazım. Bize o yakışır. Hiç iyi. Bu arada arkadaşlar gitgide klasmanımız yükselecek. Ondan emin ol-, ol-, olabilirsiniz. Konuşamadım. Kadromuz da iyileşecek tabii ki. Eriksen.
Two added minutes has been indicated.
Cavani. Ambar yine al. Şimdi araya koşu lazım. Yaptı Cavani ama atmadık. Çok güzel goldü be. Sakin ne? Ne yapıyor sakin de? Allah'tan sakin dedik. Sevinmeye gidiyor. Manyak. Sakinse sakin olacağım. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı iki sıfır önde kapattık. Bizim için iyi bir ilk yarıydı. Başlarda elimiz ayağımız titrese de şimdi iyiyiz. Şimdi iyiyiz. İleri dedik. Böyle böyle klasmanımızı yükselteceğiz arkadaşlar. Şimdi Cavani verdi üstte. Son Heung-min. Cavani. Cavani bir daha. Messi. Cavani. Messi. Cavani. Messi. Messi. Zaniolo. Cavani. Cavani. Son. Son. Son Heung-min. Boş kaleye abandı Son Heung-min. Sinirli bir insan. O an sinirlendi <laughs> diyelim. Boş kaleye niye abanıyor? Öyle kaldı tuş. Yani Zaniolo dokuz numaramız. Yani tekrar izlemek istiyorum o harika pozisyonu. Burada son boş kaleye doksana taktı topu. Yani kalede üç tane kaleci olsa o top bile çıkmazdı. Bir de yakın ek olarak yani.
After fifty minutes is
Şimdi Cavani.
number ten, Son Heung-min.
Baskıda Cavani. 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 Ya Cavani'nin bitiricilik üç falan mı abi, bu ne? Messi bas. Messi'yi koşturmayalım ya. Messi zaten yaşlı. Cavani kaptı ama top bizde kalmadı.
Zaniolo verdi Cavani. Messi'den koşu var. Leo. Leo. Leo Messi dışarı vurdu. Messi'den beklenmeyecek hamleler, yaşlandığını belli etmeye başladı Messi. Messi severlerden de bir linç yiyelim. Ama ben de Messi'ciyim bu arada. Tabii Ronaldo'dan nefret etmiyoruz da Messi yani.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Son. Şimdi Eriksen. Eriksen baskıya gidecek orada. Ambar bu sefer baskıya gidecek. Kaptık, güzel. Eriksen uzattı topu ileri. Leo Messi'den güzel bir koşu var. Offside değilse harika bir pas. Ve offside değil. Bu gol Messi'nin. Messi dışarı attı topu. Benim bitiricilik biraz salakça arkadaşlar. Ben bitiremiyorum. Messi'nin bir şey yok çünkü Messi oradan kaçırmaz yani.
Substitution on the field. Number five.
Yönü henüz çözemedim tam <laughs> olarak yani.
Coming on the field is number sixty.
Çok komik ama oradan gol kaçırıyorum. Cavani. Kayma kayma dur, değiştirecektim. Şimdi kaybedirdik ama. Şimdi. Faul yok orada hoca. Evet, devam ettir. Pavard. Uzattı öne. Son Heung-min kaleye iner. Son Heung-min çok hızlı çünkü. Leo Messi. Müthiş girdi top. Çok güzel girdi top. Saygı ne? Göremedik. Göremedik. Ama çok güzel, çok çok güzel girdi ya. Baksanıza şuraya arkadaşlar. Bilardo. Adeta bilardo oynadık. dört mü oldu?
Goal!
dört oldu. Spiker Internet Explorer gol oluyor.
After seventy-three minutes is
Anam. Cavani itmeseniz top ondaydı lan.
number eight, Lionel Messi.
Witsel bas, yap baskını oğlum. Nasıl kapamıyorsun orada ya?
Substitution on the field, number ten, number eight.
Tamam. Messi. Leo Messi yine kaçtı.
Coming on the field, number ninety.
Messi bu sefer cimrilik etmeyecek. Zaniolo'ya verecek. Zaniolo. Bıraktı köşeye Zaniolo. Zaniolo çizginin dibinde olduğu için direkt sevinmeye başladı. Hiç vakit kaybetmedi. Galatasaray logosunu da görüyorsunuz. Zaniolo. Ben bu Zaniolo'yu gerçekten de çok beğeniyorum bu arada. Ee, bizim lig biraz hani pırpır kanat istese de bence bizim lig için de mükemmel bir topçu. Çünkü öyle bir sol ayağı var ki hani hiç beklenmedik anda muhteşem şutlar çıkarabiliyor.
After eighty minutes is
Fener attığı gol gibi.
number nine.
Nine oldu. Cavani o da geçti top. Defanslar Lemos gibi. Cavani dışarı attı. <laughs> Ya abi bu, bunlar nasıl dışarı çıkıyor? Kafayı yiyeceğim şimdi ha. Allah Allah. Şimdi Ambrose Santonja, Santonja. Ama bir şey diyeceğim, onlar nasıl dışarı çıkıyor arkadaşlar? Bak takıldım şimdi ha. Eriksen kaptı. Sol bek Eriksen. Leo Messi yine yapıyor, koşuyor. Leo Messi koşmadan duramıyor bu çocuk. Leo Messi topu da almıyor yani.
Six added minutes has been indicated.
Koşuyu yapar, topu almaz arkadaşlar. Topu yiyor. Topu. Celso Avila dikti topu. Şimdi bunu Liquinho'nun indirmesi lazım. Liquinho bizim adamdır herhalde ya.
Messi, Messi. Messi verdi Cavani. Edinson Cavani bir gol atmalı artık. Cavani bir gol attı. Bir gol attı Cavani. Saygı dedik. Sakin diyor Cavani. Cavani bir şeyler yapıyor kendince. Cavani iki gol atmış bu arada. Biz buna gol atmışız zaten. Cavani'nin golünü tekrar izliyoruz. Cavani çok vuracağı yeri o kadar belli etmiş ki. Kaleci orada dikilse gol olmazmış ama kaleci ortada.
Davan bizim oldu şu an. Devam et. İyi güzel. Bedava davanımız oldu arkadaşlar. Ee, <laughs> izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, ilk videomuzda bu oyunla ben gerçekten keyif aldım. Çünkü zaten futbol oyunlarını seviyorum. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.